Aynen. Kaydı açmayı unutuyorduk az kalsın. Allah'tan daha yeni şeyler. Bunlar iki olacak diyecektim tam. Uzak duralım.
Yapayalnızım.
Bırak ittirsinler. Bırak ittirsinler. Lan flash atılır mı ona?
Korktum. Üstüme koşuyordu.
Biz de ikiyiz artık. Korkmana gerek yok.
Yo, ben birim hala.
Sen kaçırdın mı farmı?
Bağışlamak yok.
Şimdi olursun bu farmla. Aynen öyle.
M E ne işe yarıyor?
Kalkan veriyor bana. Bir de hız veriyor.
W ne işe yarıyor?
W adamı bağlıyorsun iple. 1,5-2 saniye sonra sabitliyor yerine. Direkt adamın üstüne kendine kalkan basacaksın.
Hmm.
E basacaksın kendine. Adamın üstüne koşacaksın. W basacaksın, bağlayacaksın onu.
Çok iyi be.
Bana karşı gelene acırım.
3 müyüz? Onlar 2. Bas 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 bas. Bas üstüne. Ay 3 oldu, bırak.
Ben hala ikiyim.
Tamam, olacaksın sen de burada olacaksın. 3 olacaksın. Ha olmadı. Sen 3 tane farm mı kaçırdın? Ne yaptın ya?
Zamanım kısıtlı.
Lan. Buna buna buna. Bitkinlik attım. Bana E ver. Adama W bas.
Yok ki, E de yok şu an. Az önce attım sana. Hiç bilmediğim bir şey oynayınca böyle oluyormuş <laughs> demek.
Onun ultisi açık. Senin karakterin ultisi şu an açık.
İşim henüz bitmedi.
Öyleymiş.
Ultiye basıp E'ye basarsan bütün takıma kalkan veriyorsun yakınında.
Hı.
Ultiye basıp W ile adamı bağlarsan can çekiyorsun adamdan. Ultiye basıp tamam.
Ama ben W açmadım.
Ultiye basıp Q basarsan adama ekstradan fazla hasar vuruyor.
Okey.
Sadece ödlekler kaderden kaçar.
Çözeceğim.
Büyük ihtimal sen ulti kalkan yaparsın çünkü adamların hasarı çok fazla. Bana bir kalkan, bana bir kalkan, bana bir kalkan at.
W açtım.
Kaçırdık. Tamam.
Yapmam gerekeni
Aga fazla ittirmeyin, geleceğim ben şimdi.
Ay, onu ben aldım. Salak.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ben de şey otomatik vuruşta ya.
Sıkıntı yok. S'ye basarsan durur. Her mouse'a tıkladıktan sonra S'ye basacaksın.
Geri dönüş yok. Kan dökmenin bir bedeli.
Aga kule altında oynuyoruz 5 dakikadır, bilgin olsun.
Bunlara bire böyle minyon mu gönderdim?
Şimdi geliyorum bir saniye.
Şu minyonlar gitmeden herhalde W atamayacağım ben.
Yo, senin W atılmıyor.
Kaybedecek bir şey olmayanlar
Adama basılıyor direkt o. Yakın olman lazım ama.
Okey.
Adamlar beni görüyor mu lan? Aa, bu adamlar görüşü var burada da.
Yaptım, yaptım, yaptım.
Ama ona değil.
Aa, okey. Ama sana kalkan da bastım.
Şu ADC şu bak. Support'a değil, ADC'ye odaklanmamız lazım.
Okey.
Flash attı, güzel. Flash yok.
amacım belli.
Şunu kes İlayda. Q'la.
Kabız çar ya.
Neyse.
Ya minyonlar yüzünden gitmiyor ki hiçbir şeyim.
Vallahi kabız.
Q, sadece Q'un çarpıyor ya minyonlara. W falan bağlayabilirsin. İt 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 oraya it. Çok geç kaldınız.
Ya Q'su var, atlasam durduracak.
Bana hedef göster.
Gitme, gitme, gitme. Base değil.
Bravo.
Heh, ben de öldüm. Ama olsun.
Ya güzel.
Aga orada baitlesek olur mu ya bu çocuğu? Ne diyorsun? Support yok ya.
Aga bence bak ben şuraya gitmem lazım. Kindred yükü biriktirmesin. Onu hemen alayım ben.
Yokluğa merhaba de.
İşareti çıktı ya, direkt onu almaya gelirim.
Abla ne anlatıyorsun sen ya?
Ben şimdi mavi alıp bir daha deneyeceğim Berat, tamam mı? Altı olur hem o zaman.
Tamam.
Sonlarını getireceğim.
Geliyorum, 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 geliyorum.
O da bana geliyor. O da bana geliyor.
Geldim, geldim,
Ayakkabı bitirmiş.
geldim.
Tamam. Bak hedef bu, tamam mı? Onun üstüne koşacaksın.
Yapayalnızım.
Tamam.
Hadi Syndra ya, mal mısın ya?
Ama şimdi değil. Ama şimdi değil. Şeyle beraber. Ömer'le beraber.
Gel buraya oğlum.
Kurtuluş yok.
Farma vurma. Farma vurma.
Bunların niye bu kadar çok şeyi var ya? Minyonları var.
Biriktirdiler.
Ben çok Q çıktım bu arada. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum.
Hı.
Bak.
Pişmanlık nedir bilecekler.
42 47 tamam, çok fazla kaçırmadık. Şurada.
Hop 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 hop. Aa, Q çok yakına gidiyormuş.
Hı? Zamanım kısıtlı.
Aa, ay aldı beni.
Aga canı çok az. Canı çok az. Bak şunun canına bak.
Geldim. Tamam gördüm onu. O bende.
İşim henüz bitmedi.
Aa, aldı şey.
Şunu benim olsun o da.
Asist alayım öyle.
Tamam. Çok iyi.
Burada biri geldi daha demin. Kindred'dı galiba.
Oklarım daima hedefini
Set geliyor.
Aga buraya itmem lazım benim.
bulur.
Çok iyi.
Geliyorum ben de.
Ne oldu lan? Abi benim hasar güzel ya. Redini alıyor kahpe.
Sadece ödlekler kaderden kaçar.
Bir base atıp geleceğim. İtem alıyor musun sen İlayda? Tamam.
Hı hı.
İlayda E fulle. Kalkan fulle tamam.
Yapmam gerekeni yapıyorum.
Tamam, bir daha level atlarsam öyle yapayım. Buradalar.
Geliyorum ben de. Ömer senden çok güzel bir performans daha bekliyorum.
Şimdi geleceğim aga.
Kan dökmenin bir bedeli var.
Ya şu Kindred'ın...
Oğlum Lucian'da 3 kill var, adam item bitirip geldi lan. Çok iyi.
Kaybedecek bir şey olmayandan kork.
Ananı sikeyim, hepsini yedim.
Ama sana E de attım.
Ya benim hatam ya. Benim hatam ya.
Ben öldüremiyorum da, şaka mı bu?
Şey sen fazla yaklaşma onlara. Bir komboya gidersin bak.
Harbi mi? Evet, gidermişim.
Bu.
Hayır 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 hayır. Gidiyorum gidiyorum sanırım. Ama niye öldüremiyorum ben onları?
Şey adamın 4 kill'i var.
Çünkü çok güçsüzüm.
Bir de item bitirdi. Biz item bitiremedik. Adam 7 level gene bizden üstün oldu. Amına koduklarım ya. Lan kill de aldık var ya.
Ben beşim.
Senlik değil ya, ben de kötüyüm.
Bana hedef göster.
Tamam aga artık full sizdeyim. Diğer lane'leri kastırdım.
Yapayalnızım.
Geliyorum Ejder'e yardıma. Şu itemim bitsin de.
Farmını yap istersen ya.
Aga adamlar burada yaklaştırmıyor ki farma. Bir gitsem kafa atıyorlar.
Ha, tamam.
Buradalar.
Kurtuluş yok.
Şuraya bir totem atayım ben.
Uzak dur artık benden.
Yürü yürü ADC
Gel gel Xerath.
Aldı beni.
ADC. Ah oğlum o nasıl bir atlayış.
Lan oğlum.
Göster onu bana. Yakaladım aga.
Hadi aldınız onu. Aldınız aldınız aldınız.
Aga bu ne ya?
Nasıl ölmedi o? Hah,
Bana vurmasın.
bana vurmasın.
Totem at oraya, totem at oraya. Bırak.
Alacak seni.
Ulan vallahi aldı lan. Vay orospu çocuğun evladı.
Ulti ulti açtı. İttiriyorum aga kaybetsin farmı.
İttir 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 ittir.
İşim henüz bitmedi.
Aga.
Oğlum bırak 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 bırak, ittirme bırak. Amına koyayım ben item seçerken çok farm vardı orada, sen şey yaptın değil mi?
<laughs>
Çaldın hepsini.
Nerede lan?
Burada ittiremediğine göre çok farm vardı amına koyayım.
Ha, bayağı vardı evet.
İleride S'ye bas, S'ye bas.
Ödlekler kaderden kaçar.
Totem attı buraya.
Yapmam gerekeni yapıyorum.
İleride koş üstüne adamın. Ananı sikeyim, tamam bırak bırak bırak, ulti çöp oldu.
Heh.
Dön dön bak bak burada bak.
Kan dökmenin bir bedeli var.
Ya bu Zed de çok totemle oynuyor ya.
Aga bu adam SS burada bir yerde bak bu.
Geliyorum mavi alıp geleceğim.
Support'u burada değil.
Latrianovi.
Geldi support'u.
Odaklan.
Kaybedecek bir şey olmayandan kork.
Bekleyin mavi alıp gelin. Geliyorum aga.
Aga 14 saniye, 36 5 36 saniyede şeyim var, ultim var.
Z geliyor Z. Z de geliyor çıkın.
Totemli bak orası, totemli orası.
Z de Kindred de burada.
Tamam aga çıkalım o zaman.
Amacım belli.
Ne
Aga galiba biz
Oo,
oluyor burada ya?
burada öldük.
Ne burası böyle?
Odaklan.
adamlar psikopat.
Bana hedef göster.
Nereye kayboldu o öyle?
Onlar gitmiş midir bilmiyorum da.
Ne ara buraya geldin ya?
Bence lane dolaşmıyor ya.
Yapayalnızım.
Barış.
Ta ela ta. Tiri.
Allah boşa gitti her şeyim.
Bağışlamak yok.
Bunlara bak birader, adamlar bizim ormanı benden daha iyi biliyor.
Orospu çocuğu.
Direkt buradalar.
Lucian'lar burada. Totemlediler galiba burayı.
Kurtuluş yok.
Asla yılma.
Hasarı yedikten sonra değil. Önce ver şeyi. <laughs> Kalkanı.
Dur bir dakika. Hero'yu hala öğrenemediğim için benim onu anlamam uzun sürüyor. Bu oyun bana hep çok saçma gelmiştir.
Çık oradan.
Hala da çok saçma geliyor.
İttirecek ya. Lucian dayanamaz.
Zamanım kısıtlı.
Girdim. Totemleri var orada.
Aynen görüyorlar.
Arkadan gel.
Aga Kindred da buralarda bu arada ya. Bak ipneye bak, burada bekliyor.
Kalkan ver bana.
Bana karşı gelene acımam.
Allah Allah.
Odaklan. Gaenna Tiri.
Aa yok yok kalkanım gelmedi.
Tamam, sıkıntı yok.
Geri dönüş yok.
Bence de gelsene, salak mısın?
Bir ifrit gibi ortadan kaybolmanın vakti geldi.
Odaklan.
Saflık ve huzur.
Aldın sanırım onu.
Gel bakalım sen buraya.
İşim henüz bitmedi.
Oğlum benden hızlı koşuyor lan bu. Siktir git şimdi hadi evine.
Helal be.
Seni ırkını siktim yakası yırtık orospu çocuğu. <laughs> Pardon, özür dilerim.
Aa!
Bütün küfür ettikten sonra.
<laughs> Özür dilerim, biraz sinirlendim. Daha deminki oyunlarda tiltim ya.
Hayır ben küfür etmeye takılan bir insan değilim zaten. Normalde bu küfür ediyorum, bunu biliyor olman lazım. Özellikle Can'a karşı.
He.
Sadece ödlekler kaderden kaçar.
O stun açacağını bilsem. Aga Kindred'ı öldürdüm, bir ejder alacağım seriden burada.
Tamam, yardıma geleyim ben de.
Ejder'e mi gidiyoruz? Yani öyle mi yapmamız gerekiyor?
Yani şu an Ejder'e gelmemiz lazım.
Yapmam gerekeni yapıyorum.
Tamam. Totemli değil herhalde burası şu anda.
Kan dökmenin bir bedeli var.
O alev ejderi güzel ejder.
Asla yılma.
Yine mi doğru atamadım?
Yo yo doğru, bu sefer doğru. Yaklaşma fazla çalıya, görüyorsun adamı.
Berat geliyor aga.
Tamam. Bunlar dive istiyor galiba aga. Bak buna oynayacağız, tamam mı İlayda?
Tamam.
Gir gir.
Kaybedecek bir şey olmayan adam.
Ama asla onu oynayamıyorum.
Girdi.
Ah, ulti kaçırdım.
Odaklan.
Ya bu adam bu kule altında nasıl bu kadar rahat duruyor ya?
Tamam Lucian öldü.
Ben de o, ben de o, ben de o.
Lucian öldü.
Saldım. Hadi al artık.
Berat seni kesecek.
Aga ultisi var, ultisi. Vurulmuyor adam ultisi
<laughs>
Bundan merhaba.
varken.
Aga Lucian'a sadece bir tane Q attım. <laughs> Zaten öldü.
Barış.
O multi.
Ananı be, büyük gitti.
O set de kastı tamam ya. Free win.
Ben mesela Q kuleye işliyor mu? Ki kule.
Yok. Hayır.
Amacım belli.
Bekle, vurma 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 vurma.
Türkçem gitti 2 dakikada ya.
Bekle şu farm bir ölsün. Adam X kaybetsin. Biz farmı temizleyebiliriz tabii ki. Tamam, şimdi vurabiliriz kuleye, tamam.
Şuralara totem fırlatayım o zaman ben.
Bana hedef göster.
Yo, biz artık başka yerlere kayarız ya. Aa, aynen burada bekleyelim burada. Gözüktük mü? Gözüktük lan.
Allah.
Buna buna.
Gayana Keyri.
Hiçbir şeyim yok ki atabileceğim. Nice try.
Ben de zorlama.
Oğlum adam bak kestik, base'e gitti geldi ya, iki tane item almış amına koyayım.
<laughs>
Adam 9-5 oğlum. Nasıl 9-5 ya? Amına koyayım zaten 11 kere biz ölmüşüz adama, 11-12 kere.
Ben 7 kere öldüm. <laughs>
Lan bir de kule altınlarını adama verdi. O amına kodum oyununa bak. Ömer 9-1'miş.
Bu kim lan? Oha.
Yapayalnızım.
Abi saygılar. Set neredesin? Gel artık. Oo beni şeye aldı bak bu.
Sonlarını getireceğim.
Gel şöyle Ömer'in ormanı temizleyelim Ömer yokken. Aa, Kindred burada. Ama anneni sikeyim ki senin amına kodumun oğlu ya. Oğlum senin ormanda 3 kişi geziyorlar Ömer. Bir kurbağa alayım dedim, 3 kişi tecavüz etti bana.
Bu ipne Kindred yüklerini şey yapıyor, dolduruyor orada.
Yok yok ki oğlum.
Asla yılma.
İşaret yok muydu?
Yok oğlum, adamlar senin ormanda cirit atıyor ya. Mesken tutmuş pezemekler.
Ee, İntikam almaya geliyorum şimdi.
Ya bir siktir git artık be. Git. Pushed.
Totemli aga bak, buralar komple totemli.
Ya amına kodum minyonunu öleceğim şimdi, sinir krizi geçireceğim. Orospu evladı.
Kaç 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 kaç.
Siktirin. Ben base atayım.
Aferin lan Ömer. Aa, Z var burada.
Berat hasarı gördün mü?
Gördüm.
O zaman base atmayayım.
Sen yok git, sen git.
<laughs>
Oğlum onu bırakaydın lan.
Aga 4'te 4'üm vardı ama orada. Oğlum 4'te 4 niye saymadı?
Ya ne 4'te 4'ü?
Oğlum peş peşe aldım ben.
Ne 4'te 4 diye. Ya siktir git, yarım saat sonra geldin kestin ikisini.
<laughs> Lucian'ı şurada öldürdüm. O sonra Zed'i burada.
Zamanım kısıtlı.
Ah be oyun bozulmuş. 4'te 4'ümü saymadı. Belamı kim çaldı lan?
Ben hala sıfır killim.
Sen supportsun. Senin önemli olan asist kasman.
İşim henüz bitmedi.
Ben bu ikinci kuleyi alırım kimse gelmezse.
Ben oraya gelene kadar her yere totem atacağım muhtemelen.
Oklarım daima hedefini bulur.
Lucian Red'i almaya geliyor.
Asla yılma.
Ya da size geliyor. Evet.
Oha!
Odaklan.
Onun canı çok az ya.
Aldım. Aldım aldım.
Sadece ödlekler kaderden kaçar.
Ha, iyi.
Ömer bayit atıyorum sana doğru.
Bite'lı aga.
Bayit dedim, az dedi. Çıkart dedi.
Dur Lucian gelecek şimdi. Ay senin ultine. Lan.
Bağışlamak yok.
Öldün.
Ah, ah!
Hayır.
Gitme gitme, nereye gidiyorsun, gitme. <laughs> Aha.
Asla yıl.
Morda kasiyer. Tut onu, tut onu.
Ne oldu böyle? Bir şey oldu.
Ulti attı sana.
Bana karşı gelene
Pezevenk.
<laughs> Ömer gördün mü hasarı?
Oğlum iyi vurdu lan orada.
Gördün mü hasarı?
Evet. Senin Q aga. Q var işte.
Da olur mu lan?
Başka bir şey yok. Sıkıntı orada.
WQ basıyorsun. E atıyorsun. Ulti atıyorsun. Hepsi vuruyor oğlum onların.
Ulti stun atıyor. Hasar vuruyor mu?
Vurmaz olur mu lan ulti? Ulti şu anda 500 vuruyor. 2 item sadece.
Jungle Gap.
yapmam gerekeni yapıyorum.
Oğlum Kindred yaşıyor. Çaldırmayın. Geliyorum.
Üstümde 150 gold para var. Aga benim ulti attım artık tek yer ya. İnşallah tabi.
Oğlum. Recep nesin?
Kan dökmenin bir bedeli var.
Ah be.
Selamun aleyküm. Sen nasıl çıkacaksın buradan? Ulti bas.
Oha, adam ölmüyor.
Kaybedecek bir şey
Ultisinin bitmesini bekleyin. Ultisi bitsin.
Oğlum ben WQ bastım ona.
<laughs>
Ejderi alıyor muyuz?
Alalım alalım. Kaç ejder?
Amacım belli.
3.
Çek lan. <laughs> Morde'ye hayatının şokunu yaşattım az önce.
Bana hedef göster.
Tamam ben oturdum ya, tamam. Bitirmeyin bitirmeyin, biraz zevk alak, bitirmeyin.
Baron falan yapalım, zaman geç.
Bak ulti WQ tek atacağım birilerine. Mesela Morde olur. Şey olur.
Yapayalnızım.
Alistar olur. Şuradaki 600 gold'u da alayım ben. Tamam. At bezi ver hiçliği. Oğlum çıkın lan, çıkın lan, bitirmeyin lan.
Yok lan, adamları kesmeye çalışıyor.
Base mi atayım? Ne yapayım?
At at base at.
Kurtuluş yok.
Ne çıktın sen item? İyi bir şeyler çıkmışsın.
Ne oluyor be kardeşim burada?
Aga birine ulti Q denemek istiyorum. Set salağı öldü bak. Oğlum bunda MR mı var lan paso? 142 MR'ı var.
Zamanım kısıtlı.
Ömer.
Efendim.
Birini mokarmamız lazım hacı.
Aga şu an baron mu yapsak, ne yapsak ya?
Ne bileyim ben.
Özeli tekleyen mi?
İşim henüz bitmedi.
Odaklan.
Orada ne yapıyorlar abi sana?
Aga bitkinlik yedim amına koyayım.
Ne?
Çık çık benimle çık. Tamam.
Allah aldı beni. Aldı beni. Aldı beni, kaçamadım.
Geliyorlar lan. Yavaş gelin.
Hadi Ömer. Şey. Uçan karınca taklidi yapsaydın lan.
Aga arkası doluydu ya. Kardeşim ne yapıyorsun sen burada?
Niye bitirmediniz az önce?
Berat uzasın dedi.
Sadece köpekler kaderden kaçar.
Uzasın biraz ya.
Video çıkmıyor.
Video çıkmıyor biliyor musun? Z tecavüz. Kaçacak o.
Dön W'ye. Aha dön ya.
Döndü oğlum kaç. Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
Aga o seni ultiyle bile teklermiş. <laughs>
Yapmam gerekeni yapıyorum.
Sonra.
<laughs> Güzel güzel. Set yavşağı ne yapıyor? Sen bir orospu çocuğusun biliyor musun? Bu arada öyleymiş.
Kan dökmenin bir bedeli var.
Set'in annesi orospuymuş.
Gerçek hikayede mi?
Öyle duydum ben.
Odaklan.
Bitirelim ya.
Hadi yürü gel, zaten orada illa teklerim ben birilerini.
Kaybedecek bir şey olmayandan kork.
Aga hepsi yaşıyor. Baron yapıp da bitirebiliriz ya da mitteler mitteler hep.
Tamam ben açıyorum burayı ya.
Gaenna, Keri.
Ama böyle de yapmayın Ömer. Ölmeyin lan.
Amacım belli.
Çekirgeyi <laughs> Evet koruyorum.
Oo güm.
Lan ya yapma lütfen git git ya.
Ta ela ta ti.
Geri dönüş yok.
Bozuk şu adam ya.
Z buraya gel.
Hadi bitirelim. <clears throat>
GGS. Alistar'a nasıl vurdum?
Göster.
Ya beni öldürmese iyiydi. Penta vardı benim.
Farm bitirmeseydi WQ geliyordu arkasına. Kolaydı bu arada. İlayda ellerine sağlık. Ömer senin de. Basit maç.
Eyvallah eyvallah.
Çok çok basit maçtı. Ömer bu sefer sana vereyim. Daha demin İlayda'ya vermiştim.